Evet çocuklar, yeniden merhaba. Peygamber Efendimizin e, örnek kişiliğiyle ilgili üniteye başlıyoruz. İlk konumuz Peygamber Efendimizin doğruluğu ve güvenilir kişiliği. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğu ve güvenilir kişiliği. Ee, başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Ee, örnek metin incelemeleri ele aldık. Bu ünitede e, ki örnek metinlerimiz de Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili çeşitli hikayeler. Ee, her konuyla ilgili, mesela doğruluğu ve güvenilir kişiliği ile ilgili iki tane olay ele aldık ve onları değerlendirmenizi istedik. Bütün e, ahlaki özellikleriyle ilgili e, olaylar e, ele aldık. O örnek metin incelemelerini yaparsanız size yararlı olacaktır. Çünkü sınavlarımız genelde okuma ve anlamaya dayalı. Bu örnek metin incelemeleri de sizin okuma anlama becerinizi geliştirecektir. Evet, şimdi başlıyoruz. Biliyorsunuz peygamberler üstün ahlak sahibidirler. Bütün peygamberler tarih boyunca gönderilmiş peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ahlaki özellikleri ön plandaydı. Güzel ahlakıyla insanlığa örnek olmuştu. Evet, birçok ayette Peygamber Efendimizin bu ahlaki özellikleri e, övülmüştür. Peygamber olmadan önce de e, tabi Mekkeliler Peygamber Efendimizin e, ahlakıyla, ahlakıyla ilgili hep olumlu şeyler söylemişlerdir. E, evet, doğruluğu ve güvenilir kişiliğiyle başlıyoruz. Peygamber Efendimizin tabii ki e, sadece bu ünitede anlatacağımız özellikleri yete, yete, sınırlı, bunu sınırlayamayız. Birçok özellikleri var ama burada birçok ahlaki, birkaç ahlaki özelliği alınmış, onları anlatmaya çalışacağız. Evet, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ve güvenilir kişiliğiyle ilgili şöyle genel bilgiler verelim size. E, tabii çok fazla kavram yok, çok fazla bilgi yok e, bu ünitede. E, az kavram var. E, daha çok e, gelecek sorular anlama ve yorumlamaya yönelik. Tabii ki sadece biz L G S için öğrenmiyoruz. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin örnek kişiliğini e, de hayatımıza yansıtmamız gerekiyor. Evet, birinci madde şu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce de toplumunda doğruluğu ve güvenilirliğiyle tanınmıştır. Mekkeliler ona e, Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed demiştir. Evet, daha peygamber olmadan önce bu lakap veriliyor. Peygamber Efendimiz güvenilir olmasıyla tanınıyor.
Evet, Mekkeliler anlaşamadığı konularda onu hakem olarak e, görmüşlerdir, hakem yapmışlardır. E, bunu Kabe hakemliği olayıyla biliyoruz biz. E, peygamber olmadan önce de bir saygınlığı, bir güvenilirliği var. Yine bu olay da bunu destekler. E, bunu söyleyebiliriz. Hayatı boyunca doğruluktan ayrılmamıştır. Abartı bir ifade değil. Yani peygamberimize düşmanlık yapanlar da hiçbir şekilde o yalancıdır vesaire diyememiştir. Gerçekten hayatı boyunca, boyunca doğruluktan ayrılmamıştır. Düşmanları dahi onu yalanlayamamıştır. Yani şaka bile olsa yalan söylememiştir. Ee, bazen böyle hatalara düşebiliyoruz ama e, peygamberi örnek alırsak e, şaka dahi olsa yalan söylememek gerekiyor. Tutamayacağı sözü asla vermezdi. Verdiği sözü yerine getirirdi. Yaptığı anlaşmalara uymuştur. Bu önemlidir. Tabii bir Müslümanın e, en önemli özelliklerinden birisi olması lazım e, bunlar. Peygamber Efendimiz de bu konuda örnektir. E, yani verdiği sözü tutmak e, çok önemlidir. İnsanın saygınlığı açısından çok önemlidir. Peygamber Efendimiz de e, yani bu anlamda çok dikkat ediyor. Çeşitli olaylar var. Bu olaylardan bazılarını kitabımızda ele aldık. Evet, davranışlarında tutarlıydı. Bu da güvenilir olmanın ilkelerinden biridir. Ticarette güvenilirdi. Evet, Peygamber Efendimiz biliyorsunuz e, gençlik zamanında ticaretle uğra- uğraşmıştı. Yani çalışıyor, hayatını, e, geçimini sağlamak için çalışıyor. E, tabii ticarette de e, güvenilir bir insan olduğu için de Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Emanete asla ihanet etmemiştir. Burada ele aldığımız bazı kavramlar var. Hani çok fazla kavram yok dedik ama burada e, altı tane kavram var. Bir de Muhammedül Emin'i verdik. Tabii e, geniş bir ünite, e, yalnızca işte kavramlar hemen hemen bunlarla sınırlı. Birkaç kavram daha vereceğiz. E, onlar yeterli olacak. Evet, üsve-i hasene kavramı var. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani kelime anlamı olarak en güzel örnek demek. Direkt bunu e, bu şekilde e, çevirebiliriz ama üsve-i hasene denildiği zaman aklımıza gelecek şey şu. Hazreti Peygamber'in örnek ahlakıyla ahlaklanarak başkalarına örnek olmak ya da inanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanda Müslümanların kendilerini örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamında Peygamber Efendimizin sıfatı. Yani üsve-i hasene Peygamber Efendimiz'i e, Peygamber Efendimiz kastedilerek onun en güzel örnek olduğunu ifade eden bir kavram. Peygamber Efendimiz için kullanılmıştır. En güzel model, en güzel örnek. Evet, burada e, peygamberlerin sıfatları var.
Bunlar niye ele aldık? Çünkü iki tane sıfat güvenilir ve doğrulukla ilgili. O yüzden ele aldık. Zaten bunları altıncı sınıfta size anlatmıştık. Neler bunlar? İsmet, emanet, fetanet, sıdk, tebliğ. E, M E B'in örnek sorularında da bunlarla ilgili bazı sorular çıktığı için e, bunların hepsini açıklama gereği duyuyorum. İsmet ne demek? Peygamberlerin günahsız olmasıdır. Emanet peygamberlerin güvenilir olmasıdır. Fetanet peygamberlerin akıllı ve zeki olmasıdır. Ee, sıdk peygamberlerin doğru olmasıdır. Tebliğ peygamberlerin Allah'tan aldıkları emirleri insanlara iletmesidir. Burada tabii konuyla ilgili önemli iki şey var. Bir tanesi emanet, güvenilir olmakla ilgili tabii ki Peygamber Efendimizin güvenilir olmasıdır. Sıdk, peygamberlerin doğru olmasıdır. Ee, dolayısıyla emaneti güvenilirle eşleştiririz. Sıdkı da doğrulukla eşleştiririz. Bunları unutmamamız gerekiyor. Evet, yani Peygamber Efendimizin doğruluğu ve güvenilir olması ile ilgili birçok hadis, olay, ayet bulabiliriz. Ya oldukça fazla bulmuşuz, almışız. Onlardan birkaçını ele alalım. Evet, Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde şunu diyor. Tabi üsve-i hasene ile ilgili bu. Bu da önemli. Bunu da söyleyelim. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Diyelim ki bunun altını çizdi. Bu hangi kavramla ifade edilir? Ne diyeceğiz? Üsve-i hasene. Evet, yine e, Peygamber Efendimizin ahlakla ilgili birçok hadisi var. Tabi güvenilir olmakla, emin olmakla ilgili hadis denilince hemen şu aklımıza geliyor. Çok önemli bir hadis. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Çok önemli. Yani insanlar senden emin olacaklar, güvenilir olacaksın. Elinle, dilinle insanlar senden zarar görmeyeceğini düşünecek. Bir Müslümanın böyle olması gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz bizi aldatan bizden değildir demiştir vesaire, birçok hadis var. Diğerlerini size bırakıyorum. Ve küpe kısmına geçiyoruz. Ee, küpe kısmında dersin başında hatırlattığım gibi şunu almışız. Peygamberlerin sıfatlarından emanet ve sıdk, güvenilir olma ve doğrulukla ilgilidir. Ee, beş tane sıfat saydık. Ee, bunlardan emanet ve sıdkı özellikle unutmuyorsunuz.
Evet, ikinci olarak da şunu söyleyebiliriz önemli bir e, düşünce olarak. Yalan söylemek, verdiği sözü tutmamak ve emanete hıyanet etmek münafıklığın özelliklerindendir. Nedir münafık? İki yüzlü insan. Ya ben inanıyorum diyor ama inanmıyor. Böyle insanların özellikleri şunlarmış: yalan söylemek, verdiği sözü tutmamak ve emanete hıyanet etmekmiş. O zaman yani böyle özelliği taşıyan insanlar münafıksa, daha doğrusu münafığın özellikleri bunlarsa, Müslümanların ya da tüm insanların bu özelliklerden uzak durması gerekiyor. Ee, bunu dedikten sonra da dördüncü ünitenin ilk konusunu bitirmiş olalım. Ee, bir sonraki konuda, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.